Talebi mutlaka etkileyecektir ama burada e, esasında Meltem Hanım benim görüşüm
Şimdi ne yapılması gerekiyor tam olarak? Hasarlı bir binada oturuyoruz diyelim ki.
kişi bazında tamam bir milyon iki yüz elli bin gibi bir destek paketi veriliyor. Bunun vadesinde ve faizinde çok büyük bir kolaylık sağlanıyor ama müteahhitlere verilen destek ve onların bir yıl geri ödemesiz böyle bir e, kredi kullanma imkanları e, daha büyük projeler olarak girmesi lazım.
Fikir birliği önemli ama bir o kadar da gelir de.
Yani hem gelir önemli hem de bu işin artık daha farklı çözülmesi lazım.
Ayşe Fügen Hanım, e, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi bu e, kolaylık sağladı, büyük kolaylık sağladı aslında ki e, detaylar aslında böyle zaman zaman da tekrar etmek istiyorum. Kredi üst limiti altı yüz bin T L'den bir milyon iki yüz elli bin T L'ye çıktı. Kişi başı bir milyon iki yüz elli bin kadar bir finansman sağlanıyor. Yani finansman maliyetinin sekiz yüz kırk baz puanı bakanlıkça karşılanıyor. Şimdi bu talebi artırır mı?
Burada tabii ki önemli olan bu <clears throat> talebi mutlaka etkileyecektir ama burada e, esasında Meltem Hanım benim görüşüm, <clears throat> şahsi görüşüm bunun bir zorunluluğa dönüşmesi. Yani insanların e,
sıfır virgül yetmişini bakanlık karşılıyor yani bu durumda, değil mi?
doğru, doğru. Bu tabii ki etkileyecektir e, talebi. E, insanların e, can güvenliği mi yoksa e, kalkıp tabii ki böyle binalarda oturmayı tercih etmeleri mi diye soracaklar olursa tabii ki insanlar talep edecektir. Ama önemli olan biliyorsunuz bir binada bir kişi oturmuyor. Yani o binada oturacak olan, oturan bütün kat maliklerinin bu krediyi çekmeleri gerekiyor ve hepsinin hemfikir olması gerekiyor. Bu konuda da
Ayşe Fügen Hanım, şimdi detaylar gerçekten e, iyi ama siz uzmanlar hani hemen anlıyorsunuz ama biraz daha böyle nasıl anlatabiliriz e, vatandaşın daha da kolay e, idrak edeceği şekilde. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Bir sürü hasarlı yapı var. Şimdi destek paketi de açıklandı ki sizler de e, hoş karşıladınız, dediniz ki e, bu aslında talebi daha da artıracaktır.
evet.
Şimdi ne yapılması gerekiyor tam olarak? Hasarlı bir binada oturuyoruz diyelim ki.
O binanın öncelikle tabii ki hasarlı olup tamamen hasarlı olup olmadığını ve eğer hasarlıysa bununla ilgili de bir belediyeye başvurmaları gerekiyor. Ama ondan önce de bir müteahhitle anlaşmaları ve bankaların bu konuda hangi bankalardan alacaklarsa o bankaya bina yönetimi olarak belli bir komisyon oluşturulup o komisyonda, yani bugüne kadar kentsel dönüşüm çalışmalarında hep böyle olmuştur. Binada dört beş kişiden oluşan bir komisyon oluşturulur ve bu komisyona yetki verilir noterden. Bu yetkiyle de o komisyondaki kişiler gerekli olan bütün resmi çalışmaları yapmaya başlarlar. Burada ekstra olarak bir de bankadan kredi çekileceği için bütün yetkiler bu komisyona verilip onlarla birlikte e, bu bankadan kredi çekme yoluna giriliyor. Tabii ki bunun yanında önemli olan hangi firmanın hangi müteahhitin yapılacağı, yaptırılacağı. Buradaki en önemlisi e, arsa bazında eğer, yani ada bazında pardon ada bazında yapıldığı takdirde o adada yer alan bütün binaların yönetimlerinin, o, o binada yaşayanların hemfikir olup hep birlikte hareket etmeleri. Yani bu iş esasında kişi bazında tamam bir milyon iki yüz elli bin gibi bir destek paketi veriliyor. Bunun vadesinde ve faizinde çok büyük bir kolaylık sağlanıyor ama yine de kişilerin tasarrufuna bırakılıyor.
Peki kim kullanabilecek bu krediyi?
Kişilerin tasarrufuna bırakıldığı zaman da bu iş
Kim çekecek bu krediyi?
e, kat maliki tabii ki. Hmm. Kat maliki, yani tapu kimin üzerine ise o kişilerin zaten yetkisi var. Onun dışında hiç kimse çekemez. Kat maliklerini, yani tapu üzerine kimin kayıtlıysa o kişilerin bir araya gelip o binayla ilgili e, gerekli olan resmi çalışmalara başlaması gerekiyor. Ve bunların tabii kredibiliteleri de çok önemli. Hepsinin kredi alıp alamayacağı da kesin değil. Bir binada yirmi kişi yaşıyor, yirmi tane daire var, yani yirmi kat maliki var. Hepsinin de e, bunu alabileceği, alamayacağı kesin değil. Yani burada başka detaylar da var.
Yani herkesin fikir birliğine mi varmış olması gerekiyor apartmanda oturan herkes?
E, kesinlikle. Tabii ki.
E,
Yani eğer bina zaten kend, e, hasarlı, üçte ikiyi sağlamak da yetiyor.
Peki var, varamazsa ne olacak o zaman?
Üçte ikiyi sağlaması da yetiyor.
Hı.
Veya gidecekler binadaki kesinlikle hasarlıysa o bina bir karot aldıracaklar. Binanın çürüklüğünü ispat edip gerekli olan çalışmalara hem fikir olan kat malikleri birlikte başlayacaklar.
Peki apartmanda bir kişi bile bu krediyi alamazsa o zaman ne olacak?
Yani birlikte e, fikir birliği Valla oradaki detayın o kadarını çok da e, şu anda bütün detaylar o kadar açıklanmadı biliyorsunuz.
Evet.
Yani bunlar tamamen hukuki yaklaşımlar. O e, alamadığı takdirde o kişinin ya o daireyi satması gerekiyor ya da o daireyle ilgili bir şekilde e, borç bulması ya da başka bir çalışma yapması gerekiyor. Hani o kadar detayda inanın e, şu anda çok net değil onlar.
Anladım. Evet, zaten çok sıcak bir bilgi. Aslında arz talep meselesini de karşılayacak. Ayşe Hanım, katılıyor musunuz?
Katılıyorum kesinlikle.
Değil mi?
Evet, e, bu, bu çözümün e, en önemlisi e, ada bazında yapılması. Kişilerin, evet kişilere verilen demin de söylediğim gibi destek, Ufuk Bey'in söylediği gibi de destek çok önemli ama e, müteahhitlere verilen destek ve onların bir yıl geri ödemesiz böyle bir e, kredi kullanma imkanları e, daha büyük projeler olarak girmesi lazım. Yani bina bina değil, ada ada yapmak çok daha mantıklı ve e, bir an önce de e, bunun tabii ki kişilerin tasarrufundan çıkarılıp esasında bir zorunluluğa ve bir e, gerekliliğe dönüşmesi gerekiyor. Gerekli ama kişilerin tasarrufunda Meltem Hanım. Yani bir binada bir kişi, iki kişi, beş kişi eğer yok ben şunu istemiyorum, böyle istiyorum, işte daha böyle olsun deyip olabiliyor, yani hala olabiliyor. Böyle bir depreme rağmen, bu kadar büyük faciaya rağmen rastlanabiliyor. O yüzden e, bu uygulanan e, üç tane biliyorsunuz paket açıklanıyor. Bu üç paketin en önemlilerinden biri de ada bazında.
Şimdi bu noktada aslında maddiyat da çok önemli.
Katılıyorum.
Sonuçta o apartmanda oturanların e, hepsi aynı güce ve aynı aslında gelire sahip olmayabilir.
Kesinlikle.
Bu noktada sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında fikir birliği önemli ama bir o kadar da gelir de.
Yani hem gelir önemli hem de bu işin artık daha farklı çözülmesi lazım. Belki de e, evet krediler arttırılarak, vadeler uzatılarak yine e, kolaylıklar sağlanıyor ama kolaylık sağlanmanın ötesinde mesela bu bütün hasarlı binaları bir anda taşıyamayız. Bu zaten çok uzun dönemlere, çok uzun yıllara yayılacak bir çalışma. Ama en azından bütün e, en başta çok çok hasarlı, artık böyle yıkılmak üzere olan, yıkılma sinyali veren binalardaki insanları bir an evvel çıkarmak zorundayız mesela. E, nasıl ruhsatı olmayan binaları gidip yıkıyoruz veya ruhsatsız, e, iskansız binalarla ilgili girişimlerde bulunuyor belediyeler. Böyle binalarla ilgili de, yani böyle hasarlı binalarla ilgili de bir çözüm bulunması gerekiyor. Mesela biliyorsunuz e, bu açıklanan pakette bir üçüncü metot daha var. Kiralıkların kolaylaşması ve kiralığa yönelik, kiralıkların, kiralık dairelerin artışına yönelik inşaatların artması. Sadece orada devletin belirleyebileceği kira oranları ve kira artış oranlarıyla devletin yönetiminde, yani mal sahibi devlet olacak ve kiracılar bu evlerde yaşayacak.
Hı hı.
İşte bunların bir an evvel başlatılıp belki de şu anda boş olan ya da belki müteahhitlerle anlaşıp böyle binaları devreye sokup bu insanları bir an evvel o binalardan çıkarmakla başlanabilir. Çünkü evet bu çalışmalar tabii ki çok önemli ama çok uzun vadede.
Peki e, çok detaylı olarak konuştuk. Çok teşekkür ediyorum ve Ayşe Fügen Arda ile birlikte konuştuk.